Merhaba arkadaşlar. Daha demin Sims benim bilgisayarım ağzına sıçtı. Neyse biz Sims'e dönelim. Bir dakika, bir dakika. Öncelikle yine şu yan taraf yine kesik. Her zaman gibi. Bakalım. Evet, tamamdır. Niye yanlar kesik ya? Alacağım. Neyse. Bu sefer kalkar kalkmaz yapmadım. Bir saat falan oldu kalkalı. Saat 12.01. Bu videoyu uzun tutmaya çalışacağım olabildiğince. Evet bakalım, hadi başla. Na na na. Evet, bu önceki bölümde yine her şey normal gidiyordu. İnşallah hep böyle normal gider. Çünkü böyle adam delirmeye başlayınca ben delirmeye başlıyorum ve direkt adamı öldürürüm yani. Açık ve net. Kapak. Daha sonra bu videoyu çektikten sonra hemen Happy Wheels'e geçeceğim. LOL videosu gelmedi bayağıdır ama onu da halledeceğim, merak etmeyin en kısa zamanda. Daha şimdi şunu bir türlü çözemedik. He tamam, bekle. Çöz, şu an çözmüş olabilirim. Evet, evet, evet. Heh. Git bak bakayım buna. Ne boku yarıyor bu ya? Boşuna para kaplamasın bari. Tamam. Bakayım, okuyayım şuraya. İğrenç İngilizcemi. Hmm. Hiçbir şey anlamadım. Hmm. Blader. Bunu birader olarak okudum artık, sana siz anlayın. Hemen git tuvaletini yap, sıç. Hop, aferin, işiyor. Ay sen işiyorsun. Neyse, git şuna azıcık chat yap. Sosyalleş azıcık. Git yat. Amına koduğum. Dur dur dur. Daha sonra elektrik faturası geliyor. Kapat lan şunu. Aferin. Götünden çıkardın yine bir şey ama neyse.
Bu iş yok muydu? Bugün tatilmiş. O zaman ne yapıyoruz biliyor musunuz? Taksiyi çağırıyoruz ve akıyoruz. Oo, doğru. Pardon. Allah'a bak. Bahane bulmaya çalışıyorsun. Ya koltuğun üstüne çıkıp arayamıyor musun sen? Kürt müsün? Pardon. Kurt musun diyecektim. Ben U'ları söyleyemiyorum. Ne kadar belli değil mi? U'ları söyleyemedim. Genelde kopyalayıp yapıştırıyorum. Neyse. Hemen gel bakayım şuraya. Koş. <gasps> Stand up. Make airplane. Make airplane. Kalsın. Aferin, eğlendin mi? Öyle mi gideceksin? Ciddi olamazsın. Vallahi öyle gitti. Ben bu aileyi bırakıyorum beyler. Yani çok ciddiyim. Hayatımda ilk defa bu kadar... Neyse, belki indiğinde düzelir. Düzelmezse bunu boğacağım. Neyse şimdi. Evet, nereye gidelim? Burası güzele mi benziyor ki acaba? Böyle gerçekten iyi seçenekler. Aa, git biraz havuzda oyalan işte, ne yapayım. Onu da mı ben söyleyeyim? Evet, bakalım. Taksiden in hemen hadi ya. Şu Sims 3 işte böyle bir problem yok. Direkt yükleniyor buralar. Şu Sims 4 gelse de alsak. Allah lan, lag girdi. Lah girdi la la. Merhaba canısı. Gel sana azıcık şey yapalım. Ya abi o kıyafetler ne öyle ya. Amca hayırdır? Gel bakalım sana bir bayağı bir şey yapalım. Daha sonra evleneceğim ben. Hii, kovdu salak. Git özür veya boş ver, boş ver, bu daha cix.
Evet. Şu. Jok. Ev. Bu amca da var ya. Dans ediyor cover'ına. Dırı. Bak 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 hareketlere bak hareketlere. Tıt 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 tıt. Akşam sen na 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 na. Bize dans edelim mi? Bak çok güzel şortum var. Aa, evlenmek istiyormuş. Oha. Hep erkek arkadaşı var la bunun. Ha, doğru. Askeri okula gidiyor. Evet. Aralarını yapmaya çalışıyorum şu an. Azıcık şu konu hakkında konuşun. Oğlum sen odun musun? Ya git etekli gördüğün herkesi doluyorsun. Öküz. Neyse ben seni bir ara eve çağıracağım. Hatırlat. Nasılsın? <laughs> Neyse bakalım etrafa. Açmış. Git tuvaletini yapsın. Biz neredeyiz? Ya bak çok düşüncelisin ama seni bu özelliğinden kınıyorum. Bırak. Ya, etrafa dağıtıyorsun ve yemiyorsun. Ne kadar ilginçsin lan sen. Ye onu. Tamam. Şimdi istersen binebilirsin.
Ödlek mal. Abi ya hiç bana çekmemiş. Ben olacağım orada tak diye bir atlardım. Atlayamayacak yine. Korktu. Oyun mu dondu la? Salak. Öküz gibi canı yandı. Azıcık yüz. Oo gel bakalım sohbet edelim. Aferin kov öyle herkesi salak. Sana bok bulurum kız. Gel gelecek birazdan. Aa, turn off yapalım. Hey. Hadi gidelim eve. Evet. Yemeğini banyo yap. Daha sonra uyu. Yarın da şey çağırırız kadını. Hemen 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 hemen. Konforda ihtiyacı varmış. Azıcık otursun burada. Tamam hemen git uyu. Of çok klimayı açayım. Çok midem bulandı. Ah. Evet uyu hadi uyu. Bak büyüyorsun. Bu kim git bak.
Dur. House party. Ama bu çok farklı bir parti olacak. Bir tek bu gelecek. Evet, yanlış duymadım. Bir tek bu gelecek. Öküz kız gelmiş, sen ne yapıyorsun? Bayağı konuşalım biz bununla. Bayağı biz onunla hiçbir şey olamayacağız. Bu senin için doğru kişi olmayabilir. Git onu hemen tuvaletteyken bas. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Ya çok gıcık oldum ben buna. Git, sen bana vermiyorsun. Git saygı. Ya dur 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 dur. Oh. Ben kıza şahsen gıcık oldum. Buraya televizyon izlemeye mi geldin ya? Git lan. Git, sana ayar oldum ben. Tamamdır. Hemen şu. Sonra şu. Sonra şu, şu, şu. Hemen hepsini yap.
Hayır, önce televizyonu kapatalım, daha sonra uyuyalım. Uyu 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 uyu. <gasps> Hemen işe git hadi. Unutmuşum bu saatte iş olduğunu. İşi yolladık ve biz de burada kapatalım. Eğer seriyi beğeniyorsanız likelamayı unutmayın. Bu bölümden de bu kadar. Bu bölümde de yanlardaki şeyleri halledemedik. Kusura bakmayın. Ve bye bye.